TÜRkiYe CumhuriYeti Yerli Televizyon Kavmi Kavimi. TÜRkiYe Cumhuriyeti'nde TÜRkiYe CumhuriYeti vatandaşları yollarda, caddelerde, sokaklarda, trafikte her gün binlerce kaza alıyor. Her gün onlarca kaza oluyor. Oluyor. Yani her kaza yapan kavga mı ediyor? He? Her trafik kazası yapan TÜRkiYe Cumhuriyeti'nde TÜRkiYe Cumhuriyeti vatandaşları her trafik kazası yapınca, her trafik kazası yapan TÜRkiYe Cumhuriyeti'nde kavga mı ediyor? Hayır tabii ki de. Onlar da insan, ben de insanım. Ne farkımız var yani? Ne farkımız var? Onlar da insan, ben de insanım. TÜRkiYe Cumhuriyeti'nde TÜRkiYe Cumhuriyeti vatandaşları trafikte her gün onlarca kavga oluyor. Kaza oluyor. Kaza. Trafik kazası oluyor. Onlar kavga ediyor mu? Her TÜRkiYe Cumhuriyeti'nde her kaza yapan insan kavga ediyor mu? Kaza oldu diye. Ben niye kavga edeyim? Ben neden kavga edeyim ki? Ne farkımız var? O da insan, ben de insanım. Ne farkımız var yani? Her kaza yapan kavga mı ediyor TC'de? O da insan, ben de insanım. Ne farkımız var ki?